Herkese merhaba arkadaşlar. Nana Yusuf'un Seher'i unutmasını istemiyor. Nana Yusuf'u gerçekten şefkatle sarıp sarmalıyor, yaralarını sarıyor. Yaman ise Yusuf'un üzülmesine engel olmaya çalışıyor. Aslında Yaman istemeden Yusuf'u bir karanlığa itiyor. Yusuf Nana'nın gitmesine engel olmak için konuştu. Yusuf aslında çok akıllı bir çocuk. Yusuf'un vazoyu atıp kırması demek Yusuf'un gerçekten çok acı çektiği anlamına geliyor. Yusuf aslında adeta yardım çığlığı atıyor. Yusuf Seher'i kalbinde saklasın, hiç unutmasın. Yusuf Seher'in istediği gibi büyüsün ve mutlu bir çocuk olsun. Allah kimseyi anasız babasız etmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman Yusuf'un gösterdiği tepkiden sonra şaşıracak. Yaman geri adım atacak. Yaman bulduğu ilk fırsatta bunun için Nana'yı suçlayacak. Nana Yaman'a Yusuf'un bir çocuk olduğunu ve acıları ile yüzleşmesi gerektiğini söyleyecek. Nana ayrıca Yaman'ı Seher'i unutmakla suçlayabilir. Ama Yusuf'un teyzesini özlediğini ve acısını yaşamasına izin vermesini isteyecek. Yaman Nana'ya hiçbir şey bilmediğini söyleyecek. Nana ve Yaman yine kavga edecek. Nana Yaman'ın çok kötü kalpli bir vahşi olduğunu düşünecek. Nana daha sonra yavaş yavaş Yusuf sayesinde Yaman'ın Seher'in acısını derinden hissettiğini anlayacak. Zamanla Yusuf sayesinde Nana Yaman'ı tanımaya başlayacak. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, analiz videolarımı beğeniyorsanız kanalımıza abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.